Sayılarla alakalı olarak da sorularımızı inceleyecek olursak, yani bu tarz sorularımız da nedir? Genel itibariyle gelen soru çok basit bir mantığı var arkadaşlar. Yani sorumuzu bir okuyalım. X, Y, Z ardışık tek doğal sayı olup X küçüktür Y küçüktür Z ise Z eksi X çarpı Z eksi Y çarpı X eksi Y çarpımının sonucu nedir? Çok basit arkadaşlar. Ardışık tek doğal sayı dediği için bir, üç, beş verebilirsiniz. Ha hocam ben yedi, dokuz, on bir vermek istiyorum. Verebilirsin. Senin paşa gönlüne kalmış bir şeyin yani. Bu tarz soruların yapılış mantığı zaten budur. Ardışık dediği şu kuralı sağlıyor mu? Sağlıyor. Yazalım. beşten bir çıkarsa, beşten üç çıkarsa ve x neydi? birden üç çıkarsa. beşten bir çıktı dört. beşten üç çıktı iki. birden üç çıkarsa bir milyon param var. üç milyon borcum var. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı. Ama işaretimiz nedir? Eksi on altıdır. Yani bu tarz sorular nedir arkadaşlar? Bu şekilde yapılır. Eğer desek A, B, C ya da X, Y, Z ardışık çift sayılar deseydi, bu sefer de o zaman yapalım. X, Y, Z ardışık çift, yine X, Y, Z şeklinde yine aynısını sorsun. Z çarpı Z eksi Y. Bunu sorsun bana. Bölü Y eksi X. Bakın arkadaşlar bu sefer ne verecekti? iki, dört, altı. Ha, yine dediğim gibi arkadaşlar altı, sekiz, on daha verebilirsiniz. Ama ardışık olmasına ne yapmanız lazım? Dikkat etmeniz lazım. Yazalım. Z altı, altı eksi iki. altı eksi dört. Y dört eksi iki. altıdan iki çıktı dört. dört, altıdan dört çıktı iki. iki. ikiler sadeleşti. Cevabımız nedir? dörttür. Yani iki n artı bir ya da iki n artı iki yazmanıza gerek yok. Sonuç itibariyle bunun matematiksel olarak yapılış mantığı nedir? İşte bu iki n ise iki n artı iki, iki n artı iki. Buna gerek yok arkadaşlar. Matematikte arkadaşlar sizi alakadar etmeyen bir kavram var ise, yani size onu sormuyor ise siz ona değer verebilirsiniz. Yani bunu problemler konusunda da ya da birçok çarpanlara ayırma konusunda da biz göreceğiz. Size alakadar etmiyor dediğim nedir? X eşittir nedir? İşte denklem vermiş, eşittir on ise şu nedir? Yani o şekilde değil. Size alakadar etmeyen kavram var ise ona değer verebilirsiniz. Bu ifadeyi biz birçok yerde ne yapacağız? Zaten kullanacağız. Çarpanlara ayırmada, ondan sonra diğer ilerleyen problem konusunda nedir? Kullanacağız. Mesela diyelim ki bir işte adam Yaş üzüm alıyor. Yaş üzüm kuruyor. Ondan sonra yüzde yirmisini kaybediyor. Ne kadar diyor aldığı mala diyor. Yüzde kaç zam yapmalıdır ki diyor. Ne kar ne zarar etsin. E şimdi bu ifadede adam kaç kilo üzüm almış? Ne kadar almış? Beni alakadar ediyor mu? Etmiyor. O zaman ne yapabilirsiniz siz? Oradaki on kilo üzüm alsın ve de on kilosunu on Y T L'ye alsın şeklinde ibare kullanabilirsiniz. Çarpanlara ayırmada da aynı şekilde. Sadeleştirilmiş biçimi nedir dedi size. Bir ifade verdi. Size sadeleştirilmiş biçimini soruyor. Nedir? Oradaki X ya da A dediğimiz yerlere siz değer verebilirsiniz.